Arkadaşlar, evet arkadaşlar, nasılsınız, iyi misiniz? Bugün birlikte Minecraft oynuyoruz. Yine elime tavuk yumurtası geldi. Neyse. Hoş geldiniz. Bugün birlikte dediğim gibi Minecraft oynuyoruz. Envanterim çok fazla dolu arkadaşlar. Ben bunu bir boşaltayım değil mi arkadaşlar? Değil mi? Boşaltayım azıcık. O iyiymiş yani burası. kırk sekiz. Aa, kaç tane büyülü baltam var benim? Bir tanesini şuraya koy, bir tane şuraya. Şunu şuraya koy. Kemik şuraya olsun. Kılıç. Şu iki kılıç şuraya koyalım. Şunu da koy, şunu da koy, şunu da koy. Şunu, bunu tabii ki koyayım. Şu da şurada, şu da şuraya, şu da şuraya, şu da şuraya. Toprak ne alaka arkadaşlar? Şunu şuraya koyayım. Şunu da şunu kırayım. Kürek şurada kalsın. Bir küreğim var neyse. Odun. Buraya Yunus. Yunuslardan nefret ederim. altmış dört tane ekmek olsun. Çapa olsun. Şunu şuraya koyalım. Çapamız var şurada. Şunu şuraya koyalım. Şunu da şuraya koyalım. Bu ne? Tavşan, tamam neyse. Ama sıcak. Azıcık kullanalım değil mi? Arkadaşlar. Oh maşallah. Ağzına kadar doldurmuşsun ya. Neyse. Koyduk. Ve uyku, uyku zamanı. Ya ne yapacağım acaba yetiyor ya. Günaydın. Oh mis gibi bir sabah. Burada fıçılarım var. Ne haber fıçı? Neyse. Ya ben arkadaşlar bu tüccarı hala resmen burayı tutuyorum. Ama tüccar nasıl girmiş? En çok merak ettiğim yer. Burası inek bölgesi yani. Şuraya kedi bölgesi yaptım. Ama arkadaşlar benim kedilerim neden az? Kesin su bloğu koydum ya. Ondandır. Ayakta dur bakalım ne olacak? Ayakta dur, bir peşinden geliyorum. Hayır, ben bunu evcilleştirmişim. Arkadaşlar ben bunu evcilleştirmişim. Nereye gidersen git ya. Gidiyorum ben.
Gerçekten ben seni evcil. Benim bir tanecik kedim var. Onu asla ihanet edemeyeceğim. Birazcık şöyle girelim. Yahu. Neyse. Arkadaşlar ilk iş bir... Arkadaşlar nasıl çakıldığını söyleyeyim. Diye çakıyorsunuz. Tükürüyorsunuz yere. Güzel ya, tükürdük. Burada gördüğüm... Ama. Neyse. Yine yumurtlamışlar. Kaç tane yumurta var elimde? Dört tane yok. Aa ben buna... Doğru ya. Ben doğru. Arkadaşlar evim güzel mi? Hem hayvanat bahçesi. Bir tane köpeğimi alacağım yanıma. En sevdiğim köpek. Ya arkadaşlar ben bunların isim etiketini yapmak istiyorum. Şimdi isim etiketi ad diyelim. Ad etiketini şuraya şöyle. altmış dört tane ad etiketim var. Ve ben bunu ölçe koyduğumda koyduğumda bunu adlandıracağım ya. Ama nedense koyulmuyor arkadaşlar. Bunun sebebini yapın. Ben bunları koymak istiyorum şimdi ya. Ben bu kadar mı kötüyüm? Neyse. Herkes garip. Evet, ilk işimiz hayatta kalmaya bir geçelim. Ayarlar. Hadi. Bir dakika arkadaşlar. Hayatta kalmaya geçtik. Tamam. Oh mis gibi. Oh be. Her şeye girdim maşallah. Dur benim yunusları var mı hala? Çok merak ettim. Bir dakika arkadaşlar. Tarlamı şu. İlk önce ben şu yunusları bir yapayım.
Hala gelecek ya. Aa. Havuzumda Yunus yok. Ne yaparsa yapsınlar. Ben de havuzumda yüzeyim ya. Oh mis gibi ya. Oh. Değil mi arkadaşlar ya? Yalan mı? Şurada da en de gideceğiz. Ama gidemedik. Aa. Bir tane ne? Bu ne arkadaşlar? Hmm, güzelmiş. Buna bunu nereye dikelim arkadaşlar? Dikelim bir yere. Şuraya diktim. Güzel. Sen büyüyüp bana sonra ağaç olacaksın bak. Hmm. Arkadaşlar bir şey düşündüm ben. Benim küreğim var mı? Heh. Hem de verimlilik neyse. Tamam. Arkadaşlar evimin yoluna böyle giden güzel bir yer yapacağım. Oh mis gibi değil mi arkadaşlar ya? Mis gibi. Şuradan şöyle. Şuraya kıralım. Şurada. Neyse arkadaşlar. Şurayı bir ben bir düz kapayım. Arkadaşlar hani o kazmayı yap, yapmak istediğim şey var ya. Ondan vazgeçtim. Ya. Kum topladım. Bunlarla gidip bir tanecik kendime cam yap. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar. Ve cam. Bu bir camla crafting table. İlk darbe crafting table'ımıza geliyoruz. Dur. Sen değil bu crafting table. Gidip şuradan kaç tane cam lazım? Üç tane cam lazım arkadaşlar. Üç tane cam içinde oluyormuş, tamam. Şu an üç tane camımız oldu bile değil mi? Oh üç tane olmuş. Dört olsun hadi. Hadi arkadaşlar bak. Dört tane oldu. Oh be. Arkadaşlar çok iyiyim valla. Başka hiçbir şey istemiyorum. Şuradan bir tane, üç tanecik yaptık arkadaşlar. Şunu şunu değiştirelim bakalım.
Ah, uzun iş. Resmen her tarafın zıplayan hayvanlarla dolu. Şimdi de gidip... Aa, acıktım. Birazdan yemeğimi yerim, dur. Lan! Arkadaşlar. Arkadaşlar gördünüz mü? Resmen evime... Arkadaşlar bir dakika. Arkadaşlar. Lütfen. Lütfen evimi ben koruyamam. Kaç dakika? Arkadaşlar ben dokuz yüz doksan dokuz dakika böyle yapamam. Kusura bakmayın. Ne yapacağım ben şimdi? Arkadaşlar ben bundan nasıl kurtulacağım? Söyleyin bana. Lütfen. Lütfen söyleyin. Arkadaşlar ben köylü kapıştım ama. Ve bir tanecik uğursuz sancak geldi. Ne yapacağım ben arkadaşlar? Lütfen yardım edin. Hayır, gerçekten geliyorlar. Hayır. Arkadaşlar ben titriyorum gerçekten. Söyleyin bana. Evimin etrafında oklar var. Hey, doksan dokuz, doksan sekiz dakika kaldı. Arkadaşlar ben ne yapacağım? Söyler misiniz bana?
Arkadaşlar ama buradaki bütün köpeklerimi, hayvanlarımı hepsi ölse de ama içlerinden asla unutamayacağım birisi var. O da kırmızı. Seni seviyorum ama savaşta benimle olmaz. Gel. Arkadaşlar gel bakalım buraya. Senin için bu çok tehlikeli. Arkadaşlar önlemimizi nasıl alabiliriz? Söyler misiniz bana? Ben buradaki bütün hayvanlarımı yapıyorum. Koruyorum. Ve hepsi benim. Her şeyim yani. Özellikle bir tanecik olan benim en sevdiğim kedim. Kırmızıyı ben çok fazla seviyorum. Onu karıştırmayın. Ama ben onu şu sancaklardan nasıl bir şey yapacağım? Creeper var. Herkes var ya. Hatta bu videoyu like atmayı izlemeyin bile. Dışarısı çok tehlikeli, çok tehlikeli. O yüzden hiç kimse gelmiyor, tamam mı? Kont Lord John. Örümcek. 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 Ya ben vuramadım. Bunun keskinlik geri tepme bir. Arkadaş ben ne, ben ne yapacağım yani, çok korkuyorum. Lütfen etrafım her yerden gelebilirler bunlar. Arkaya bir gidelim. Dur. Ama ilk önce kendimize bir kalkan yapmadan gidiyoruz. Hayırlısı bakalım. Yalnız evimin boşluğu mu açılmış? Kapanmış, neyse. Çünkü bunlar manyak. Eğer ekinlerime zarar verdiyse ben onlara zarar vereceğim. Ekinler hala büyümedi mi? Neyse. Ne? Arkadaşlar örümcek sesi duyuyorum. Örümcek. Arkadaşlar ben örümcek yapmayı bilmem ki. Hayvanlarıma riske sokacak bu örümcek. Lütfen bir tane suyum oldu. Bari içeyim ya.
Aa. Kaç dakika? doksan dört dakika kaldı arkadaşlar. Ben korkuyorum ya. Bak hala koyduğum şeyler hala gidiyor ya. Dur ben şuradan üç tane yapayım da. Oh be. En azından suyum var. O neydi? Yok ben kafayı yedim arkadaşlar. Yüzde yüz ben kafayı yedim ya. Allah Allah. Hayvanlarıma bunlar zarar verdiyse Kontrol Junk Lont, ne bileyim ben isimlerinizi ya. Sen açıklamış. Dur. Ya ben lütfen buraya hayvan çiftliğimi kurmuşum. Mahvetmeyin burayı ya. Lütfen. Of of. Kaç dakika kaldı? doksan üç dakika. Arkadaşlar bir dakika otuz üç saniye ben ne yaparım? Ben ne yaparım ben? Bu ne gerçekten? Ya ben şunu kesin alayım ya. Arkadaşlar benim kaç da örümcek midemin bulandığını söyleyebilirim. Neyse. Aa burada düştüm. Düştüm. Ya bırak yemeği ye. Kazmam nerede benim? Kazmam.
La la la. Dın, dı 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 dın. Oturacağım burada ya. doksan bir dakika. Arkadaşlar ben doksan bir dakikalık asla video çekmem. Ben şu on dokuz dakika oldu. Ben ne yaparım? Hayır, ben onlar için, ben kendim için üzülmüyorum. Gider alırım eşyalarımı. Yaparım, tekrardan yaratıcıya girerim. Ama hayvanlarım ne olacak? Bunlara ben hiçbir şey koymadım ki. Ve elime bir tane fıçı geldi. Arkadaşlar ben öldüm. Fıçımı da koydum. Ah ah. Ya kaç dakikalık? Ben doksan bir dakikalık çekemem. Ay doksanlık. Kaç kaç hiçbir şey gelmez. Ah ah, neydi benim başıma gelenler? Neydi? Ne yapsam ben arkadaşlar ya? Arkadaşlar bu videoyu burada sonlandırıyorum. Resmen.
Resmen bize şu gerizekalı adamlar geldi. Kötü kehanet. Ve bir tanecik flama geldi. Buna aslında çok fazla öfkeleniyorum. Arkadaşlar ben kafayı sıyırdım. Bir önceki bölümde inşallah bu adamlar gelmez. Ne yaparlarsa yapsınlar. Ben şunu uzak bir yere götüreceğim. At bunu kardeşim. At bunu, belki bunun yüzdendir. Hala var. Arkadaşlar ben korktuğumu açık açık söylüyorum. Oh. Böyle bir şey mi yaptım? Neyse. Ne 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 ne. Arkadaşlar çok uzun kırılıyor. Şu fıçıyı şuraya koyacağım. Hayır. Şunu da bir düzenleyeyim ben arkadaşlar. Çok yani video bu kadar olsun. Bir dahakine inşallah bu adamlar bize bırakır. Yani daha ne diyeyim ben? Bıraksın gitsinler. Acıkmışım, iki dakika yemek. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Kanalıma abone olmayı, videoya like atmayı ve sakın sakın ve sakın ve sakın bildirimleri sakın ve sakın Aa, söyleyemedim. Kanalıma abone olmayı, videoya like atmayı ve bildirimleri sakın ve sakın açmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.